Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün enteresan ve bir o kadar da düşündürücü bir konuyu sizlere anlatacağım. Bildiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vize çilesi bitmek bilmiyor. Bu sefer yaşanan olay olmaz bu kadar da dedirtecek türden bir olay arkadaşlar. Bakın, 85 yaşındaki bir teyzemiz Zeynep Hanım. Çocukları Avusturya'da yaşıyor. Çocuklarını ziyaret için Avusturya'ya gidiyor. Ve kendisinin vizesi var. Aile birleşimi vizesi. Kendisi uçaktan indikten sonra pasaport kontrolüne geliyor ve pasaport kontrolünü yapan görevliler Zeynep Hanım'ın ülkeye girişine izin vermiyor. 85 yaşında çocuklarını ziyarete geliyor ve her yıl düzenli olarak geliyor. Aile birleşimi vizesi de var. Pasaport görevlisi şunu söylüyor. Diyor ki sen bu vizeye sahipsin ancak her yıl düzenli olarak girmek zorundasın. Kontrol ediyorlar, 3 ay geçmiş vizesinden ama vizenin devamlılığı, sürekliliği var. Yani vizesi bitmiş değil. Vizesi olmasına rağmen sen bu yıl 3 ay geç geldiğin için seni Avusturya'ya almıyoruz diyorlar. 85 yaşındaki Zeynep Hanım'ı Türkiye'ye uçağa bindirip geri gönderiyorlar. Çocukları şunu söylüyor. Diyor ki 14 saat boyunca annemden haber alamadık. Çok korktuk. Bu kuralı kimse bize açıklamadı diyorlar. Türk Kültür Topluluğu da bununla ilgili olarak şunu söylüyor. Ağır bir insani ihlal diyor. Avusturya Dışişleri Bakanlığı'na da resmi bir şikayette bulunuyor. Arkadaşlar, şimdi tamam, vizeniz, ülkeniz, bilmem neyiniz değerli. Avrupa'ya söylüyorum bunu. 85 yaşındaki bir kadın, daha önceki tüm girişlerini görüyorsunuz. Tüm kurallara uymuş. Çocuklarını ziyarete geliyor. Kaçak değil, göçmen değil, iltica etmeyecek. Anormal bir durumu yok. Arkadaşlar, bu tamamen keyfi bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uygulanan bir uygulama. Şimdi bakın, en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu ülke Türkiye'den sonra Almanya. Bugün siz Almanya'dan turist vizesi, aile ziyareti vizesi vesaire diğer vizelerden bir tanesine başvurun. En erken randevu 6 ay sonrasına geliyor.
Daha doğrusu şöyle oluyor. Siz online bir şekilde başvuruyorsunuz. 6 ay sonra size bir mail geliyor. Diyor ki size şu tarihe randevu veriyoruz diyor, onaylayın. Bir 2-3 ay daha öyle erteliyorlar arkadaşlar. 8-9 aydan önce vize randevusuna ulaşamıyorsunuz. Gittiniz, tüm evraklarınız tam olmasına rağmen herhangi bir şekilde istenen evraklarda eksiklik olmamasına rağmen vatandaşlarımızın maalesef çoğuna red veriliyor. Evet, bazı insanlar bu vizeleri suistimal etmiştir. Ancak 9 ay sonrasına vize randevusu vermek ne demek? Öğrencilerimiz var, iş adamlarımız var, ailesini, akrabasını, çoluk çocuğunu ziyaret edecek olanlar var. Bu insanlarla siz kaçak göçekleri, iltica edenleri aynı kefeye koyuyorsunuz. Söze gelince siyasetçileri diyor ki biz Türkiye'nin çok önemli bir müttefikiyiz. Türkiye bizim için vazgeçilmezdir. Allah Allah. Ondan vatandaşı kapıdan içeriye almıyorsunuz. 85 yaşındaki kadına zulüm ediyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Bir de olayın şöyle bir boyutu var. Şimdi Avrupa'nın şöyle bir huyu var. Demokrasi, insan hakları, hak, hukuk bunların hepsi kendileri için geçerli. Ama dünyayı sömürüyorlar. Her yerde savaş çıkartıyorlar. Bakın İsrail Gazze'yi yerle bir etti. Bir tanesi korkusundan İspanya hariç çıkıp tek bir kelime etmiyorlar. Almanya'nın tamamında İsrail'i protesto eden gösteriler yasak. Polisler tekme tokat dövüyorlar insanları. Hani demokrasi, hani insan hakları? Bunların yaptığı çok güzel bir şey var arkadaşlar. Bunlar çok güzel perdeleme yapıyorlar. Yani vitrinin önünde 10 numara görünüyorlar. Arka tarafta vahşet var. Şimdi Gazze'den açıldı söz. Arkadaşlar biliyorsunuz Hitler döneminde Hitler Yahudileri fırınlara attı. İnsanlık dramı, katliamdır bu. Ama hayatın garip cilvesine bakın ki bugün katliam yapan İsrail'i Almanya destekliyor. Evet. Yani sözün özü şu arkadaşlar. Demokrasiymiş, insan haklarıymış, hakmış, hukukmuş Avrupa'da bunun ne kadarını bulabilirsiniz? Büyük soru işareti. 85 yaşındaki kadını ülkeye almamak ne demek kardeşim? Kaçak mı, göçek mi? Ne yapacak bu kadıncağız? Tekrar uçağa bindiriyorlar. Ailesine de haber vermiyorlar. 14 saat sonra haber aldık diyor. Öldü mü kaldı mı haber yok. Düşünebiliyor musunuz?
Şimdi ailesi yeniden önümüzdeki yıl için vize başvurusunda bulunmuş. Yani bizim bu çilemiz maalesef bitecek gibi görünmüyor. Bakın, Bulgaristan, Romanya gibi ekonomik olarak Türkiye'nin çok aşağısında bulunan Avrupa ülkeleri bile bizim vatandaşlarımıza maalesef vize vermiyor. Yani zulüm devam ediyor. Bununla ilgili olarak Dışişleri Bakanlığımızın aynı şekilde karşılık vermesi gerekiyor. Şu anda Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin vatandaşları Türkiye'ye kimlik kartlarıyla gidiyorlar arkadaşlar. Niye alıyorsunuz? Almayın kardeşim. Almayın. Ha, Türkiye kökenlidir vesairedir. Geçmişinde Türkiye vardır. Bunlardan tabii ki vize vesaire istemeyeceksin ama geriye kalanların tamamından vize isteyeceksin. Kaç para alıyorsalar vize parası, sen de aynısını alacaksın. Şu anda vize parası minimum arkadaşlar 140-150 euroya mal oluyor. Sigorta dahil. 200 euro deyin siz buna. Siz aynı parayı Avrupa Birliği vatandaşları eğer Türkiye'ye giderse aynısını alacaksınız. Yani yoksa biz daha çok Avrupa Birliği'nin kapısında bekleriz arkadaşlar. Benim gördüğüm, anladığım bizim ömrümüz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Avrupa'da serbest dolaşım almasına yetmeyecek. Ha tabii şu da var. Türkiye yöneten sayın yöneticilerimiz Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini istiyor mu? Bu da çok çok önemli. Sizce Türkiye Avrupa Birliği'ne girmek istiyor mu? Evet arkadaşlar, sizden bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altındaki abone ol tuşuna basın. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı da yine videonun altındaki yorum bölümüne lütfen yazın. Beni sosyal medyadan Instagram, Facebook, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Bana bir sorunuz varsa Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Önce takip ettikten sonra mesajınızı bana gönderebilirsiniz. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte güzel, sağlıklı yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.